Dışarıda herhangi bir eylem etkinliği müsaade.
Cumartesi insanlarıyla ilgili basın açıklamamız var. Her hafta yapıyoruz. 9 haftadır, üst üste 966 haftadır. Türkiye genelinde 9 haftadır da Van genelinde bu yasaklarla karşılaşıyoruz. Bu keyfi alınan yasakları tanımıyoruz. Binamızın önünü işgal etmekten vazgeçin. Biz basın açıklamamızı özgür bir şekilde paylaşalım, basınla paylaşalım, toplumla paylaşalım.
Ya söylediğim gibi valinin almış olduğu karar var. Biz onu uygulamakla görevliyiz yani.
Bakın siz valinin almış olduğu karar zaten hukuksuzca bir karar. 9 haftadır üst üste biz bu kapının önü işgal ediliyor. Lütfen müsaade edin, basın açıklamamızı dışarıda okuyalım.
Ya bununla ilgili gerekli itirazlarınızı yaparsınız zaten. Biz çözüm olarak sadece kararı uygulamakla görevliyiz.
Biz özgürce yaşamak istiyoruz. Özgürce kendimizi ifade etmek istiyoruz. Özgürce eylem etkinlik hakkımızı kullanmak istiyoruz. Yeter. Bunun müzakeresi olmaz. Özgürlüğün, ifade etmenin, kendini özgürce ifade etmenin bir müzakeresi olmaz. Her hafta bizim dernek binamızın önünü işgal etmekten vazgeçin. Biz valinin insafını mı bekleyeceğiz her hafta?
Biz söylediğim kararı uygulayacağız.
Valilik makamı her zaman bu kararı son gecede, özellikle son saatler kala almaktadır ki bu karara itiraz süresi, buna itiraz süresi bile çoğu zaman mümkün olmamakta.
Perşembe günü yayınlandı zaten. Başkanım da biliyor zaten. Perşembe günü yayınlandı bu karar.
Zaten bununla alakalı gerekli girişimleri yapıyoruz, suç
İtirazlarımızı yapmış
Tabii ki onda
duyurusunu da yapıyoruz.
bulunmaktayız.
özgürsünüz zaten tabii.
Bize müsaade edin, biz dışarıya çıkalım, basın açıklamamızı lütfen artık yani.
Dışarıda kesinlikle herhangi bir eylem ve etkinliğe dışarıda müsaade etmiyoruz.
Eylem etkinlik bakın. Mevlid-i Şerif şeyi var, eylem etkinliği var aynı saatlerde. Şehrin başka bir yerinde o nasıl bir ifade özgürlüğüyle, nasıl bir eylem etkinlik özgürlüğüyse bu da aynı şekilde eylem etkinlik özgürlüğüdür. Lütfen artık yani.
Ferhat Bey çok fazla uzatmayın. Yapacaksanız yapın.
Bakın
Yapacaksanız yapın şurada. Sesinizi de çok yükseltmeyin.
arkadaşlar gelin, gelin dışarıda basın açıklamamızı okuyalım.
Yapacaksanız yapın. Yapmayacaksanız yapmayın.
Lütfen dışarıda yapalım. Lütfen bize müsaade edin,
Dışarıda kesinlikle
Ferhat Bey
dışarıda yapalım.
müsaade etmiyoruz.
yapacaksanız yapın. Çok da uzatmayın şu konuyu.
Evet.
Ya uzatmayın nedir?
Yapacaksanız şurada.
Bu tavır nedir?
Hayır kardeşim. Ya valinin yasaklamış olduğu karar var.
Valinin
Sesinizi yükselterek konuşmayın. Bakın sesinizi yükselterek
Şu an sizlerin
siz sesinizi
konuşmayın.
de sesleri yüksek.
yükseltiyorsunuz.
Sesinizi yükseltmeyin.
Şu an belli bir açıklama kendini açıklıyor şu
Bakın siz sesinizi yükseltiyorsunuz. Burada
Yapacaksanız yapın.
an.
bir basın açıklaması yapmaya
Neden bağırıyor?
Yapacaksanız yapın.
çalışıyoruz.
Yapacaksanız burada yapacak.
Yapacağız, yapacağız ve dışarıda yapacağız.
Tamam. İzin vermeyeceğiz buna.
Niye izin vermeyeceksiniz?
Karar var.
Bunu bakın.
Bakın bu bir suçtur.
Bakın sesinizi yükselterek şov yapmayın buraya, tamam mı?
Binamızın önünü işgal ediyorsunuz. Şov yapmıyoruz arkadaşım.
Burası
Bu
Şov yapmak
şov yeri değil.
nasıl bir üsluptur?
Burası şov yeri değil kardeşim.
Hakaret ediyorsunuz.
Burası şov yeri değil.
Şov yapmak ne demek ya?
Hakaret ediyorsunuz.
Provoke ediyorsunuz bizi.
Şu anda hakaret ediyorsunuz.
Yapılmayacağını bakın.
yapmış olduğunuz sözlerle
Bu şov değil.
Bakın valilik kararı var.
İnsanları provoke ediyorsunuz siz.
Bak valilik kararı var.
aynen öyle.
Bunun üstüne emniyet hiçbir inisiyatif almayacak.
İnisiyatif almanızı beklemiyoruz.
Bunu almayacağını da biliyorsunuz.
İnisiyatif almayacaksanız bizi gözaltına alırsınız.
Gereğini biz hiçbir şekilde izin vermeyeceğiz.
Bırakın, mukavemet göstermiyoruz.
Bakın bunu 9 haftadır uzatıyorsunuz.
Bırakın, bırakın. 9 haftadır, 9 haftadır.
İzin vermiyoruz.
Bakın üslubunuz yanlış. Şu anda hakaret ediyorsunuz.
Valiliğin yasaklamış olduğu bir karar var. Niye hakaret edeyim ben size?
Hem suç işliyorsunuz hem hakaret ediyorsunuz.
Şov yapma diyorsunuz.
Şov
Şov yapmak
Fırat Bey çok uzatmayın.
yapmak ne demek ya?
Çok uzatmayın.
diyerek bizi provoke
Çok
Özgür bir
Şov yapmak
uzatmayın.
ediyorsunuz.
şekilde, bakın özgür bir şekilde benim sesim böyle.
Sesinizi yükselterek şov yapmaya çalışıyorsunuz.
Özgür bir şekilde ifade özgürlüğümüzü kullanmak istiyoruz.
Tamam, sakin. Bakın şey yapın.
Bunu şov olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Tamam, uzatmayın bakın.
Lütfen ben uzatmayın diye bir üslup olabilir mi ya?
Yapacaksanız.
Böyle bir üslup olamaz.
Böyle bir müzakere tarzı yok.
Yasaklama var. Bunun üstüne nasıl
Böyle bir
Hayır,
çıkabiliyorsunuz?
müzakere tarzı yok.
valilik şimdi valilik hukuksuz bir karar alıyor.
Daha neyin üstüne bekliyorsunuz? O zaman gidin valiliğe şikayette bulunun.
Hayır, böyle bir şey olmaz.
Herhangi bir dilekçede bulunun. Böyle bir şey yok.
Kaleye niye izin veriyor? Kaleye niye izin veriyor?
Bakın emniyet burada muhatap değil.
Bugün hayır.
Gidin Valilikle alakalı herhangi bir... Ne demek öyle bir şey olabilir?
Vali siyasi bir kişilik o zaman.
Bakın daha yol yordan bilmiyorsunuz. Gidin, gidin,
Hoca lütfen basın tarzınız hiç hoş
Yol yordan
gidin, gidin,
değil. Yol
biliyorsunuz,
gidin,
Bakın yol
tarzında
gidin,
yordan ne demek yani?
yordanımızdan öğrenecek değiliz.
gidin valiliğe görüşün.
Valilikle de görüşülür, suç duyurusu da yapılır.
Burada emniyet çözüm merci biz değiliz yani.
Ya çözüm siz değilsiniz ama yani 9
Ya yapacaksanız
Kararı uygulamakla görevliyiz zaten.
haftadır, geçen hafta ondan önce
Fırat Bey,
Dediğim gibi.
bakın biz valinin insafını mı bekleyeceğiz burada?
herhangi bir izin vermeyeceğiz. Bunu bu şekilde bilin.
Lütfen yani bu yaptığınız hukuksuzcadır. Bu yaptığınız suçtur. Bizim binamızın önünü her hafta işgal edemezsiniz.
Herhangi bir... Bakın, eğer
Bırakın basın açıklamamızı özgürce okuyalım ve dernek binamıza geri dönelim.
suç işlendiğini düşünüyorsanız adliye orada, valilik orada.
Evet, suç işlendiğini düşünüyoruz.
Herhangi bir şekilde
Müracaat yapılır.
Alenen suç işleniyor zaten.
başvuru yapıyor. Ben emniyet mensubuyum. Bana bunu şekilde anlatamazsınız.
Bakın hukuki suçu bıraktım, artık suçlar siyasileşti.
Valiliğe veya adliyeye gidebilirsiniz. Bu kadar. Başka bir şey söylemiyorum size.
Bırakın lütfen, müsaade edin. Kalede yapılan etkinlik, eylem etkinlik yasağının olduğu günde yapılabiliyorsa biz kendi binamızın önünde özgürce basın açıklamamızı okumamızı siz bu şekilde şov olarak mı değerlendiriyorsunuz? Lütfen bizim önümüzü açın.
Şov, bakın ben sesinizi yükselttiğiniz için şov diyorum.
Lütfen. Hayır, sesimi yükseltmiyorum.
Olayı çarptırmayın. Olayı çarptırmayın.
Sesimi
Olayı
Şu an
yükseltmiyorum.
çarptırmayın.
sizlerin de sesini
Olayı çarptırmayın.
Sesimi yükseltmiyorum.
ondan dolayı sesini yükseltiyor.
Ben bu şekilde konuşuyorum ve ne konuştuğumu çok iyi biliyorum.
Ya bizim vaktimiz var. Tamam Fırat Bey.
Bizim de vaktimiz var.
Sıkıntı yok. Bak hala var diyorsunuz.
Ya bize müsaade edin dışarıya çıkalım ya da burada oturalım, protesto edelim.
Hala var. Bak biz gayet sakiniz. Biz işimizi yapıyoruz. Bak emniyet mensubu olarak valinin yasaklamış olduğu kararı uyguluyoruz.
Her hafta aynı şeyi yaşıyoruz. Bir hafta, iki hafta, üç hafta, yani geri adım atmayacak mısınız artık?
Bu kadar.
Valinin insafını mı bekleyeceğiz?
Bekleyeceğiz.
Biz gidip kalede yapalım o zaman.
Ortada böyle bir karar varken geri adım atamam.
İstediğiniz yerde.
Her hafta gidelim kalede yapalım. Ya da gidelim İskele Caddesi'ni işgal edelim başka eylem etkinlik yapan kesimler gibi. Orada pankart açalım.
Fırat Bey bakın yani bunun yani hep aynı şeye dönüp dolaşıp buraya geleceğiz.
Biz dışarıya çıkıp basın açıklamamızı özgürce okumak istiyoruz. Lütfen bize müsaade edin.
Yasaklama var. Benim buna müsaade etmem mümkün değil.
Yasaklama varsa o zaman gerekeni yapın.
Yasaklama var.
Gerekeni
Gerekeni yapıyoruz.
Ya
yapıyoruz zaten.
Bakın gerekeni yapıyorum.
yapmıyorsunuz işte, önümüzde engel oluyor.
Olay bitti. Bu kadar emniyet gereğini yapıyor. Kendiniz söylüyorsunuz.
Arkadaşlar, basın açıklamamızın her hafta engellenmesini kabul etmiyoruz. Bakın bu suçtur. Valinin almış olduğu karar da suçtur. Keyfi olarak alınamaz. Cumartesi insanların sesini bastırmak için bu kararların alınmasını hukuki bulmuyoruz. Suç olarak buluyoruz. Lütfen siz de bu suça ortak olmayın ve müsaade edin. Bırakın artık. Bırakın artık. Bu insanların bir değeri, toplumsal bir değer var ortada. Bakın bir hukuksuzluk var. Basın açıklaması ya, bir sayfalık metin okuyacağız. Bu kadar basit. Müsaade edin. Basın açıklamamızı okuyalım ve dernek binamıza geri dönelim. Arkadaşlar, bu bir müzakere değildir. Bu bir engellemedir. Bu bir suçtur. Biz bu müzakereyi müzakere olarak da kabul etmiyoruz. Bir dakika oturma eylemi yapacağız. Bize müsaade edene kadar burada oturacağız. Basın açıklamasını bugün okuyacağız arkadaşlar. Artık dernek binamızın içerisinde her seferinde bina önünün işgal edilmesini kabul etmiyoruz. Bu tutumun karşısında durmak zorundayız. Lütfen bir dakikalık oturma eylemi yapalım.
Gelenek haline getirildi. Cumartesi anneleri Galatasaray Lisesi'nin önünde sadece ve sadece demokratik tepkilerini dile getirecekler. Tepkinin de ötesinde esasında bir tepki de değil, acılarını dile getirecekler. Bir kez daha Türkiye ve dünya kamuoyuna diyecekler ki bizim çocuklarımızın, evlatlarımızın ya da babalarımızın kayıplarını, mezarlarını, kemiklerinin nerede olduğunu, akıbetleri hakkında bize bilgi verin diyor. Bundan daha demokratik bir tepki olabilir mi? Bundan daha demokratik bir istem olabilir mi? Bunun dile getirilmesi bile engelleniyor. O nedenle engellemenin ötesinde son birkaç aydır adeta sistem haline getirildi. Cumartesi anneleri orada toplanıyor. Arkasında ters kelepçeyle, ya bir cumartesi annesi ters kelepçe takılır mı? Ne yapacak bu cumartesi annesi ki yani? Ne tepki verse ne yapacak? Koca emniyet güçleri tarafından çevrilmiş, ters kelepçeleniyor. Bu ters kelepçe insanlık suçudur. Bu ters kelepçe antidemokratiktir. Biz bunu kınıyoruz. Başından sonuna kadar biz cumartesi annelerinin haklı taleplerinin yanındayız. Barış annelerinin Diyarbakır'da dile getirdiği haklı taleplerin yanındayız ve İçişleri Bakanı'na çağrıda bulunuyoruz. Siz bazı anneleri bilinçli olarak bir partinin önüne götürüyorsunuz, Diyarbakır il binasının önüne. Orada onlara çadır atıyorsunuz, her türlü hizmeti veriyorsunuz, her türlü desteği veriyorsunuz. Ama öbür tarafta aynı anne, o da anne, onun da gözyaşı var. O annenin acısını dile getirmesini engellemek için her türlü tedbir alıyorsunuz, her türlü engeli çıkartıyorsunuz. Biz bunu kınıyoruz, kabul etmiyoruz. Van, Türkiye, Kürdistan kamuoyuna çağrıda bulunuyoruz. Cumartesi annelerinin eylemi, demokratik tepkileri, arayışları bizimdir. Barış annelerinin demokratik tepkileri, arayışları bizimdir. Onların yanındayız.